Merhaba, bugün sizlerle beraber makyaj malzemelerime bakıyorum. Şimdi teker teker gösteriyorum. Öncelikle şöyle bir el kremim var, şeftalili. Şöyle kenara koydum. Sonra Nude markalı bir ojem var. Numarası gözükmüyor. Sonra pastelin simli var. Bunun numarası iki yüz doksan üç. Sonra böyle var. on dört numara. Bir tane daha da pastelim var. Bunu da silinmiş. Bir de beyaz Flormar'ım var. Bunu dokuz yüz altmış bir şurada kenarda. Şeffaf Flormar'ın bununkini biliyorum. üç yüz bir. Biliyordum normalde. Sonra böyle var. üç yüz yirmi. Sonra bir tane el kremi var. Bunu BİM'den almıştım. Sonra bir tane mangolu var. Bunu da Gratis'ten almıştım. Şöyle bir parfüm var. K üç. Bir tane daha da var. Bu da K bir. Bu bitti. Bunda birazcık var. Şöyle bir şeftalili glossumuz var. Sonra e, bu bunu bilmiyorum. Markası silinmiş. Bunu bayağı bir aldım ve kırıldı birazcık şuraları. Bu da çikolata gibi kokuyor. Neyse. Maskara. Bir tane daha da maskara. Sonra şöyle bir güneş kremi. Bu güzel ama yani şöyle göstereyim hemen. Çok fazla geliyor böyle bastırsak. Sonra böyle bir tane daha var. Bu basılmıyor, çok az geliyor. O yüzden şöyle yapıyorum. Hemen göstereyim. Alıyorum böyle yüzüme sürüyorum. Daha güzel oluyor. Bunda da az kalmış. Şöyle bir tane daha da güneş kremim var. Bunun kapağı kayboldu. Evet, söylemeyi unuttum. Bunun da kapağı kayboldu. Şöyle bir glossum var. Bunu süremiyorum. Acı birazcık. Dudağı olgunlaştırıyorum. Ama güzel. Birazcık simli. Sonra şöyle bir glossum var. Bunu sevmiyorum. Kullanmıyorum. Ama yine de güzel. Sonra şöyle bir rujum var. Bunun numarasını bilmiyorum. Paketini böyle şuradan çıkarmışım. Yani kağıdını. Şöyle. Ve bir dakika çıkartamadım. Şöyle var. Buralarında limonlar var. Bunun benzeri. Gloss ama. Şöyle bir ruj var. Bunun şeyi silindiği için nereden aldım bilmiyorum ama istiyorum, bulamıyorum. Şöyle.
Şöyle bir lip balmım var. Bunu dün aldım A yüz bir'den. Şöyle çok güzel kirazlı. Bu da böyle bir vanilyalı. Bunun üstündeki paketi nasıl oldu? Bir tane vanilyalı var. Bunun üstündeki paketi çıkarttım. Açamadım. Şu şekil vanilyalı. Bir tane çilekli var. Bu arada bu ikisini ben aynı anda almıştım. Bayağı oldu yani. Bir sene falan oldu. Bitmedi. Çilekli. Bu şekil. Ve böyle bir tane daha da kirazlı var. Bunun burası yağlıymış. Bir dakika açıp geliyorum. Bu şekil. Bu arada bu kırık, süremiyorum. Ama olsun, yavaş gene sürülüyor. Son olarak şöyle bir lip balmım var. Bunu eczaneden almıştım. Ama bittiği için bütün glosslarımdan karışım yaptım. Şimdi size göstereceğim. İşte bu şekil. Birazcık bitik. Birazcık da kötü gözüküyor. Rengi de kötü. Ama kokusu acayip çok güzel. Ben bunu birazcık gloss gibi yapmışım. Ama olsun. Güzel. Evet arkadaşlar, bu kadardır. Görüşmek üzere.